AK Parti iktidarı depremin vurmuş olduğu Malatya ve Adıyaman'dan adeta seçimden dolayı intikam alıyor. Adıyamanlı ve Malatyalı çiftçinin üretmiş olduğu tütünü otobüsle de götürse, kendi aracıyla da götürse el koyuyor. Kargodaki tütünlere el koyuyor. Maalesef adeta bir intikam alıyor. Kardeşim, bu yerli ve milli tütünümüz. Adıyamanlı ne yapsın? Malatyalı ne yapsın? Uyuşturucu mu bu? Esrar mı? Eroin mi bu? İnsanların alın teriyle çoluğunu çocuğunu geçindirmeye çalıştığı bir ürün. Sen bunu ekmesini serbest bırak diyorsun, satmasını yasaklıyorsun. Böyle bir anlayışa da yuh diyoruz ve bununla ilgili de mecliste uğraşacağım. Adıyamanlar merak etmesin. Adıyaman için, Malatya için çalışacağım. Onlara sahip çıkmaya devam edeceğim. Amerikalı John'un ürettiği sigara serbest. Adıyamanlı, Malatyalı Abu Zerdai'nin üretmiş olduğu tütün yasak. Bununla mücadele edeceğim ve maalesef büyük bir intikam peşinde A K P hem Abdurrahman Tutdere'den hem Malatya'dan intikam almaya çalışıyor. Doğanşehir'den intikam almaya çalışıyor. Bunun için uğraşacağımı hem Malatyalılar, Doğanşehirliler, Adıyamanlılar bilsinler.